Likya Yolu maceramızda antik dünyaya açılan kapılardan bir yenisini daha aralıyoruz. Önceki bölümde bu kadim toprakların izinde yol alırken nefes kesici manzaralar ve unutulmaz anlar biriktirdik. Bugün ise tarihin büyüleyici sayfalarında Leton ve Santos'un sırlarını keşfetmeye hazırlanıyoruz. Leton, Likya'nın dini merkezinde tanrıçaların izleriyle dokunmuş kutsal bir alan. Burada Tanrıça Leto'nun efsanesi yankılanıyor. Her taşında bir hikaye saklı. Zamanın ötesine uzanan bu mitolojik dokuyu hissetmek insanı adeta başka bir boyuta taşıyor. Santos ise kahramanlık destanlarının şehri, Likya'nın başkenti. Hem tarih hem de trajediyle yoğrulmuş bir geçmişe sahip. Burada savaşların, fedakarlıkların ve cesaretin hikayeleri taşlara kazınmış. Her adımda tarihin derinliklerinden gelen bir ses duyulur. Bu ses Santos'un kahramanlıklarını bugüne taşıyor. Bu büyüleyici antik kentlerde tarihin ve mitolojinin iç içe geçtiği bir yolculuğa çıkıyoruz. Peki Leto'nun sakladığı sır ne? Santos'un taşlarına kazınmış o kahramanlık destanları gerçekten neyi anlatıyor? Hazırsanız Likya yolunun bu kadim topraklarında geçmişin gölgelerinde kalan bu gizemleri birlikte keşfedelim.
Evet, altıncı gün uyandık bizler. Likya yolundaki altıncı günümüz. Hatta daha beraber olduğumuz altıncı gün. Bu arkadaşlar bazen var bazen yok ama bizleri özlemişler, yanımıza gelmişler. Ve güzel bir menemen ritüeli gerçekleştiriyoruz burada. Sabah kahvaltısı. Hepsinin enerjisi bitmiş gibi değil mi? Baksana şöyle.
Ben sabote etmek için yine araya giriyorum.
Buyurun. Bu Buyurun.
Tüm videolarda olmalıyım.
<laughs>
Menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Abi ben soğanlı ya soğanlı olur abi ya.
Yalan, dolan, iftira.
Vedat Bey'e bağlanalım bir ara, bu arada.
Arkadaşlar menemen ne olur? Nasıl olur?
Soğansız olur.
Soğansız, soğansız, soğansız.
Soğanlı. Soğanlı dört.
Bak.
Ha, menemen soğanlı olur. Vedat Bey'e bağlanabiliriz.
Beş. <laughs> Soğanlıymış.
Soğansız.
<laughs>
Bak menemen dediğin bol zaten şey, e, domatesli yumurtadan ibaret şey.
Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Bir taraf, evet bir tarafta menemen, bir tarafta da çay yapıyor Furkan arkadaşımız.
Hatta ve hatta şey bile gerek. Soğanlı bile yani.
Hı? Anlıyorum.
Kaşar, domates, yumurta üzerine efsane oluyor.
Aynen öyle. Domates, kaşar.
O menemen olmuyor ki ya.
Yumurta mükemmel oluyor.
Menemen soğansız olur.
Bu da aslında menemen değil, türlü yapıyorsun sen şu an.
Menemen soğanlı olur değil mi Ahmet Bey?
Patlıcan atan olsun.
Hayır.
Kesinlikle katılıyorum. Soğansız menemen demek e, kılıbık erkek demek.
Ya keşke ben yapsaydım.
Adam.
Light erkek demek.
Keşke olsaydı onu da yapardım.
Soğansız menemen demek light erkek demekmiş.
Evet, evet.
Niye?
Ahmetciğim katılıyorum sana.
Suat erkek gibi erkek.
Yani her şeyi de erkeğe bağlıyorlar. O kadar mı korkuyorsunuz lan erkeğinizden?
Soğan koymayın sakın ha, çok kötü olur tadı.
Yok yok koymadım.
Yok yok koymayız ya, sen rahat ol.
Soğan koydu kanka.
Koymadı olsa renginden belli olur.
Evet.
Hayır, gözümle gördüm.
Aynen öyle, bravo.
Bir sürü soğan var
Vay bagam ya.
Kanka benim yengem soğanlı yapıyor.
orada.
Ben soğanlı biliyorum, öyle olmuyor soğanlı.
<laughs>
Bravo.
Hiç çok mal.
Evet Fatma öyle olmuyor. Soğan yok bunda.
Tamamen psikoloji koydum yani.
Az önce söylediğiniz kayıt altında bu arada, farkındasınız değil mi? YouTube'da görecektir.
Hangisi?
Bir şey söyledin ya. Bu kız çok mal gibi bir şey.
Masum dedi, masum.
Masum dedim.
Ha masum mu? Ben yanlış anlamışım.
Neden atıyorsun?
Pardon.
Niye bozuyorsun sen ya?
Bana öyle geldi ses oradan. Mesafe demek ki.
Tabii ter tercüme et onu.
Sen götüne...
Ahmetciğim sen niye hemen toplandın ya?
Abi ben yavaş hareket ediyorum ya.
Allah Allah.
<laughs> Kameramanlık geçti onu var ya.
Ya çay yapacağız, çay içeceğiz. Yani daha doğrusu da.
İstediyor onu.
Suat kamera bende. Çaya baksana bak. Şuna bir ayar çek.
Çay yok ki orada, şu an ateş var.
Tam onu bir çöktür de şu
Bana bak
Ateşi ayarlayacağım ben.
suyunu dolduralım.
gelsene bir gel. Gel buraya. Bak bakalım soğanlı mı soğansız mı gel.
Hallederiz.
Sen soğanlı sevmem ki.
Sokrates.
Et koydular, söylemediler ne et
Koluna ne oldu?
Ha?
oldu.
Kanka benim ayaklarım yaralı.
Löp löp yedim.
Gazi gibi
Yedikten
<laughs>
yürüyorum.
sonra söylediler.
Bacaklara bak.
Mustafa menemenini yapıyor.
Lütfen kanka.
Evet, kaç günden beri hakikaten arkadaşlar Serkan aslında şey yaptı. Menemen çok güzel oluyor, yapalım yapalım da o yemeden gitti.
Şu bacağım da bunlar karaltacağım kanka.
Bugün de artık altıncı günde dedik niye yapalım artık yani.
Bence dökelim bunu, yemeyelim.
Ama heh, devam etsin, o orada kalsın.
Efsane devam etsin. Efsane, hayır şimdi.
Evet, bu menemen bir efsaneydi gerçekten bizim için.
Ve gerçekleşecek,
Yiyecek miyiz şimdi?
Ve gerçekleşecek gibi.
gerçekleşecek.
Efsaneyi bozacak mıyız?
Bir tekmeleyip dökmezse ya da başımıza bir şey gelmezse.
Yazıklar olsun.
Aç kaldık.
<laughs> Ya nasıl?
Güzel bırakma.
Domates var, biber var, salatalık, kaşar peynir. Nasıl aç kalıyorsunuz?
Nasıl doğru ya?
Soğan koydum.
Ben bir şey yapayım da sandviç yiyorum ben sana.
Biz var ya. Buradan eve gidin. Evde kafanıza göre yapın yiyin bakalım. Evde hanımlar.
Sağ olun amcacığım.
Evde hanımlar.
Çok sağ ol amca.
Ne yiyeceksin?
Yemeyeceğiz.
Olur mu ya?
Yemeyeceğiz.
Yemeden insan mı olur?
Amca anlamıyorlar ki.
Biz yiyenleri gördük, doyduk.
Malzeme de kalmadı.
Ahmet doydun mu? Sevgili kardeşim, okey misin?
Yapın yani. Yapın. Var ya yiyin ya.
Sağ ol amcacığım, sağ olun. Vallahi biz hani acıkırsak yeriz. Şimdi kamerayı kapatınca bize zaten sandviç ısmarlayacak. O bize kıyamaz.
Benim bir sürü işim var şu an. <laughs> Evet, Çayköy'de kampımızı bitirdik burada.
Çiziyor ama falan çok oldu şey.
Amcamız sağ olsun her şeyi bize temin etti.
Bayağı iyi.
E, tavalar, şey, e, tabaklar, elektriğimizi çekti, ateş yakmamıza izin, izin verdi, kamp yapmamıza izin verdi.
Ama yukarıdan gelmez lazım.
Sema abi yanımızı getirdi. Ve biz burada çok güzel eğlendik, çok iyi eğlendik. Sabah kahvaltımız falan şahaneydi.
Markette bulacak.
Hatta her e, ne ihtiyacımız olursa amcamız dedi ki her şeyi sizin için karşılarım, yaparım, söylemeniz yeterli.
Bugün dinlenme olacak yani. Yarın yardım edin.
Amca sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Alkışlıyoruz amcayı.
Amcacığım alkışlıyoruz.
Alkış. Teşekkürler.
Amcacığım yeniden görüşmek üzere.
Oldu.
Bu yola çıktığımda sana yeniden uğrayacağım.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Bizler yola çıkıyoruz.
Hoşçakalın.
Bizler tarihi yolu yürümeye devam ediyoruz. Bugün Patara'ya ulaşmak hedefimiz.
Her şey
Su şişelerimizi yanımıza aldık. Ha ayrıca dün akşam yanımıza gelen arkadaşlarımızın arabasına çantalarımızı attık. Bugün çok rahatız. Çantasız yürüyeceğiz Patara'ya kadar. <laughs> Evet, bugün son derece enerjiyiz. Gidelim.
Let's go.
Let's go.
ne?
Amca eyvallah.
Oldu. Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah.
Evet, biz teşekkürler amca tekrardan.
Buradan. Burayı tamam doldururuz bu arada. Heh. Hey.
Hello. Hi.
Hello. Have a nice day.
Hello.
Hello.
You too.
Thank you. Çayköy'den çıktık ve benim yıllar önce uğradığım, dört yıl önce uğradığım mağara. Buranın üstü biraz daha giriyordu ve buraya kadar buradan içeri giriyorduk. Gördüm de şaşırdım çünkü üstü göçmüş ve buraya bir set yapmışlar. Burayı da iki bin yirmi bir yılında yenilemişler daha doğrusu. Yani bu şekilde bu haline getirmişler. Ben o daha egzantrik girişi vardı onun. Buradan böyle giriyorduk eğilerek, karanlık ve o içeriden su çıkan su. Ayrıca bu Likyalıların suyu da kaç yüzyıldır, kaç bin yıldır burada akmakta ve hala akıyor. Tadı da enfes, mükemmel bir tadı var. Suya da teşekkürümüzü ediyoruz yani. Suyumuzu doldurduk, çantamız yok, keyifliyiz. Yola devam ediyoruz Patara'ya doğru. Evet, teşekkür. Bugün çanta yok.
Rahat.
Rahat değil mi? Güzel.
Rahat seyrin.
Yokuş da pek etkilemiyor. Gelmiyor ki arkadakiler.
Yani yarış arabası oldu.
Abi çantalar ciddi anlamda ağır.
Evet.
Ya ciddi anlamda.
Bazı değil mi?
Mustafa abinin daha.
Ay benimki özellikle.
Seninki çeşit ölçü zaten.
Benimki de çok ağır.
Müthiş.
Senden sonra benimki ağır en çok.
Ah! <laughs>
Öyle değil mi? En çok benimki değil mi?
Sende bir çadır var, bir battaniye var.
Baya,
Salak on beş kilo benim
Ne
bayağı ağırmış ya.
çantam.
Hayır canım, on beş olamaz ya.
Var. Seninkinden daha ağır.
Mümkün değil. No.
Değil değil.
Seninkinden daha ağır.
Vallahi değil.
Ben tarttım.
Benim tulumum dört kilo mu ne ya?
Olabilir. Benim de
<laughs>
Evet.
battaniyem dört kilo.
Eksi beş dört kilo galiba. dört kilo, üç kilo muydu neydi?
Abi ne yaptınız ya?
Hadi hadi neredesiniz?
Size bir bilgilendirme vereyim mi?
Gönder gelsin.
Bayram tatilinin ilk beş günü toplam üç bin yetmiş bir trafik kazası meydana gelmiş. otuz sekiz kişi hayatını kaybetmiş, beş bin yirmi altı kişi yaralanmış.
Ee?
Oha. beş bin yirmi altı kişi diyor. Çok fazla.
Ya, bugün ikinci gün değil mi?
Evet.
Tamam işte.
Bir de bunun dönüşü var.
Ve dönü, dönü, dönüşü var ha.
Dönüş de var. Bir üç binde o zaman.
Aa dönüş biz döneceğiz.
Siz yarın gidiyorsunuz.
yüz elli kişi ölür. Bugünlerden ne ya?
Perşembe.
Sen yarın mı gidiyorsun? Ahmet sen?
Ben duruma göre ya.
Ben cumartesi ayrılacağım.
Ha bu senin son günün yürüyüşte yani.
Ya yarın da yürürüm. Bilmiyorum ki, belki de yürümem. Bakacağım ya duruma göre.
Bir tane de burada var. Bu da eski.
Tescilli eser bu ha. Ama tabelası numarası falan yok.
Eski ev ya, mis gibi.
Yok, tescilli esere benziyor ama numarası falan yok.
Ha.
Çok ilginç.
Ha, bunu terk etmişler.
Şuna bir kapısına bakalım. Tescilli mi bu acaba?
Nereye gidiyorsun?
Ne bakacağım ya?
Ekip, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz ekip?
Yeni dünya arıyoruz.
Bulursunuz yolda ya. Onlar çok küçüktü be.
Gamze.
Aşko, beni bıraktın gittin. İyiyim hala aşko.
Biraz da bensiz güçlen, gücüne güç kat, sonra geleceğim ben sana.
Son kalan.
Şey eksik sayfa ama.
Cumali.
Ben de onu arıyorum.
Cumali önde.
Dünyama bak.
Bir tane verir misin?
Olur mu lan? üç kilometre olur mu?
Cumartesiye bak.
üç kilometre geçmiş.
Doğan. Telefon.
Olabilir.
Benim ben bir kilometre yedi kilometre yürümüşüz. Bir şey diyeceğim, yedi kilometre yürümüşüz.
Aha. Evet, bugünkü yolculuğumuz çantasız ve keyifli.
altı kilometre.
Bol bol da ne yedik?
Yürüyüşü.
Bol bol meyve yedik.
altı kilometre yürümüşüz.
Karadut. Yeni dünya. Şu an ellerim, sağ elim kıpkırmızı.
Emrah'ın hayatın rekorunu kırdım, yedi kilometre yürümüşsün.
Bilmiyorum suratımda var mı, ağzımda var mı?
Son pap.
Gidelim.
Tam bir böyle sokakta gezen insanlar gibiyiz ha.
Dikenli gömle.
He, ya ellere bak, evet. Ben de göstereyim elimi.
Pazar kaçta dönüyorsunuz?
Bakın. Kırmızı dut yedim ağaçtan, bayağı yedim hem de.
Dönüşümüz akşam bizim.
on dokuz kırk beş.
Tam beraber dönelim. Pazar Antalya'ya bir gezsek ya ya Likya kadar.
Köpeğin sesi olmasa hav hav hav. Köpeğin sesi olmasa daha yiyecektim de.
İnşallah.
Ya bilet işi yapın.
Öyle bağırdı ki.
Pazar gece on ikiyi alın, tamam mı?
Durmadan.
Erteleyin, Antalya'ya gidin.
Yok çok geç olur ya.
Üzümlü'yü geçtik şimdi. Yolumuzda bir hayli var. Hava da çok sıcak Nisan itibariyle. Yürüyoruz. Çantamızı vermemiz bir nebze iyi olmuş galiba. Çünkü asfalt yolda çantayla pek yürünmüyor. Pek güzel olmuyor. Arkadakiler de pek mutlu. Çünkü çantaları yok. <laughs> Bilmiyorum, bugün, bugün herhalde şey yapacağız. Biraz geç kalacağız galiba Patara'ya doğru. Çünkü yolumuz bir hayli uzun. Buralarda hep bir şeyler dikmişler. Bir sürü villa dikmişler bu yola. Bu yoldan geçtiğim zaman böyle bir şey yoktu. İşaretler biraz azalıyor. Ama yine de birkaç direkte böyle hala işaretler var. Sular düşüyor. Yo. Çayköy'den çıktık. Üzümlü'ye geldik. Üzümden sonrası hayli hayli asfalt. Bayağı bir asfalt yol vardı. Asfalt falan çıkıyordu. Şu an patikaya girdik. Patika bizi aşağı caddeye çıkaracak. Aşağı caddeden de bayağı yolumuz var. Ve yollar şu an patika. Aşağı iner inmez caddeye otostop çektik ve amcamız sağ olsun hemen aldı bizi. Götür gideceğimiz yere kadar. Gerçi amca biliyor nerede bırakacağını. Biz şey yapmıyoruz pek. Amcacığım gel, bizim ekibi de görmüş amca ama almamış. Alamamış.
Evet.
Bazı şeylerden dolayı.
Onu ha, hiç bahsetme.
Yok, o kadar yeter.
Ha, hiç, hiç, hiç.
O kadar kafi.
<laughs> Bu yönden çok şey.
<laughs>
Hiç hala bir kendini geliştirememiş ya. Akşama kadar dedikodu, başka bir şey yok. Maalesef.
Amca bizim eğitim düzeyimiz yok.
Ha, Türkiye gerçeği bu.
Maalesef eğitimimiz kötü.
Ha, Türkiye.
Gerçeği.
Türkiye gerçeği bu. Maalesef, özür dilerim.
Evet. Evet, otostopçu böyle şahane bir amcaya denk geldik. Güzel de sohbet ediyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olsun. Muhabbetinden de bizi eksik etmiyor.
Ben, ben matematikçiyim, sizi de tanıdığıma memnun.
Oo, şahane. Şahane. Biz Likya yolunu yürüyorduk. Likya yolunu yürürken işte şey...
Ha, ama oturduğunuz yer nereydi?
Çayköy'den geldik buraya.
Ha,
Şimdi tabii Çayköy'den yürüdük. Dün gece orada konakladık. Şimdi işte bu akşam Patara'da kalacağız.
iyi, çok güzel.
Böyle geziyoruz amca ya. Güzel oluyor. Tarihi yollar. Yeni insanlar. Keyifli. <laughs>
Asfalt bozuyor bizi.
Evet. Asfalt yürünmüyor.
Ya bu asfaltı bayram dolayısıyla şurayı bile bayram dolayısıyla anca yaptılar. Bozuldu falan. Ya.
Şeyde biz dağlarda yürüdük ya hep.
Ha.
Asfalt inince şey oldu. Bir garip geldi, sıcak bastı.
Evet.
Evet, asfalt.
Dağda manzara eşliğinde iniyorsun, denizi görüyorsun, her yeri görüyorsun.
Tabii canım.
Bir de ölüm tehlikesi, umuda yolculuk.
<laughs>
Her şey var yani, gerilim. Bütün şeyleri yaşayabiliyorsun.
İsim neydi amca?
Efendim?
İsim neydi?
Rasim.
Nasip.
Rasim, Rasim.
Rasim abi.
Bu kadar yürüyecek miydik ya?
Tabii tabii. Bu yol oldukça uzun.
Ben YouTube'u hep devamlı izliyorum.
Evet. Evet amca. Oldukça uzun bir yol.
Burada vakit geçirecek başka bir şey yok zaten.
Doğru amca.
İsterseniz şu köşede size çay ısmarlayabilirim.
Amca çok teşekkür ederim. Bizim arkadaşlarla o mezarın orada bir tane tavukçu var. Orada biz bir yemek yiyeceğiz arkadaşlarla.
Mezarın orada, bizim burada mı?
Heh, bu şey var ya, kalkan yolu ayrım var ya. Amcacığım teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Sizin de Allah
Amca bizi Akbel'e kadar getirdi. Hoşça kal amca. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Hayırlı bayramlar.
Allah
İyi bayramlar.
Ben Batmanlıyım.
Sen? Ben Kastamonu aslen. İstanbul'da yaşıyoruz. Sen Kas
Kastamonu'nun içinden mi?
Şenpazar.
Siz?
Ben de Batman.
Batman.
Buyurun.
Benim gelinim de Batman.
Eyvallah.
Aa, nereden?
Burada şimdi.
Merkez mi?
Ekmek, ekmek
Aa, merhaba.
Ekmek var mı anne?
Nasılsınız?
Evet tamam da. Tamam, çok sağ olun.
Aa, benim de babaannem
Erzurum.
Biz de Erzurum.
Evet. Ama tabii
Açlık varsa bir daha verebiliriz.
Çok sağ olun.
Vallahi biz şey dedik, öyle kaçtık zaten.
Alın
Ama babaannem Hasankeyf.
Suyumuz var.
Mağaralarda yaşamış yani. Bir iki sene de olsa.
Ee, dedem beş altı yaşında vermiş.
Benim de babaannem yaşamış. Eski halini ama değil mi? Esas halini. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Çok memnun olduk ya.
Ben de Kastamonu Bozkurt Kazası'nda Kur'an kursunda okudum.
Hmm.
Vay be. Tesadüfe bak.
yetmiş beş
Hep burada mı yaşıyordunuz? Batman'da yaşamadınız mı hiç?
Sahil kenarı Bozkurt.
Ha. Anladım. Çok memnun olduk. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Günler afiyet olsun.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Kesinize bereket. Sağ olun.
Hı.
Yoldan geçerken mangal yapıyorlarmış. Et. Davet ettiler. İlk başta yok mu? Çok ısrar ettiler. Biz de aldık. Etli metli protein. <laughs> Vallahi sağ olsunlar. Evet, Akbel'den Patara'ya gidiyoruz ve yol güzel, keyifli fakat her yer diken. Bacaklarımız, kollarımız her yere sürtünüyor, çarpıyor.
Uh. Değil mi Furkan'cığım?
Abi müthiş gerçekten. Bayağı da hızlıyız ama çok fazla diken var ya.
Dik, dikenler baş, bacaklarımızı kollarımızı kanatıyorlar.
Aşırı derecede. Ciddi seviyede çok diken var.
Ama yol böyle şey dümdüz, stabil.
Evet, yol çok güzel.
Rahatlıkla böyle gidilebilir.
Kesinlikle.
Buralar büyük ihtimalle su kanalı. Tarihte şu an onların üzerinden yürüyoruz su kanallarının. Manzarası böyle. Sera manzarası. Ya. Dolu dizgin devam. Dolu dizgin. Ha. Ha.
Ana özde.
He.
Ama beş kişilik kumsal var.
Renge bak ya.
Korkma korkma. Sen böceği nasıl yakalamış?
Evet, tırtıl gibi bir şey yakalamış.
He.
Böcek mi o? Değişik bir şey yakalamış.
Tırtıl gibi, kırk ayak gibi bir şey.
Evet.
Sinek.
Şuna bak. Böcek gibi bir şey yakalamış ve yiyor. Mustafa diye bir arkadaş var benim yanımda. Mustafa abi o buldu Çağan. Şuna bak.
Ha, tersten yakalamış. Kurtulmaya çalışıyor da.
Baksana şuna Çağan. Yılan yılan deyip duruyordun kaç gündür, bulduk. Öptüm, bay bay, iyi eğlenceler.
Tersten yakalamış ama kurtulmaya çalışıyor böcekte.
Onun kanı akmış. Şu saatten sonra.
Acaba o mu şey yaptı? Akbel'den Patara'ya doğru Delik Kemer'in oraya çıktık. Aslında ben normalde şeyden gidiyordum oraya. Patara'dan oraya gidiyordum. Ve oraya Delik Kemer'i geçmemiz, orada biraz yolları karıştırdık. Aynı zaman geç oldu. Karanlıkta da Likya yoluna dalamadık. Aşağı beş kilometre yürümek zorunda kaldık tam Patara yol ayrımına. Burada otostop çekiyoruz. Yarım saat oldu ama kimse de durmuyor. Bakalım onu da bilmiyorum.
Çantalarımız da yok.
Durmuyorlar. Patara'ya gidemiyoruz. Akşam oldu.
<laughs> Çantalarımız yok.
Kaldık. Çantalarımızla bugün sabah arkadaşa yüklemiştik. O yüzden de pek güven de vermiyoruz galiba insanlara. O yüzden de durmuyorlar. Bakalım nereye varacak gecenin sonu. Hakikaten durmuyorlar ya.
Bastı be. Bize mi geliyor?
Yok. Vay ablam vay. Telefonla konuşuyor bir yandan da. Çantalarımız olsaydı kumsala inmişken dururduk orada.
Yani ya.
Bence arayalım.
Ha?
Arayalım.
Ararım değil mi?
Niye daha erken? Niye daha erken? Belli olmaz ki.
Bilseydik biraz.
Vay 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 vay, ne oldu ya?
Ne abarttılar be.
Tamam abi tamam.
Ne abarttılar be.
Kapan, kapanmadı.
Fark ettim.
Allah razı olsun. Yolda kaldık biliyor musun? <laughs>
Geç geç.
Lan niye kornaya basıyorsun?
O değil, kamerayı da kapatamadım ha bu arada.
O ne o?
Hala kayıttaymış. Yo, bir daha açılmış da bu.
<laughs> Bak ne konuşuyor kalsın. Hop aman abi.
Abi acı durdum. Tamam abi bak ya, abi bak ya.
Tamam geç işte, ne konuşuyorsun hala?
İnsanlar çok terbiyesiz değil
Manyak.
Allah ya, ulan
mi ya?
Ne konuş?
Şuna bak.
dümdüz yoldur ya biz.
Bir kilometre var lan, iki kilometre var ya. Çok terbiyesiz.
Evet evet.
Ya abi hızını bir azalt, dümdüz bir yoldur ya. Abi işte insanlık ölmüş ya.
Vallahi ölmüş. Bir şey söyleyeyim mi? En az bak otuz, kırk, belki de elli yüz arabaya el kaldırdık, hiçbiri durmadı.
No.
Neyse ki bindik arabaya gidiyoruz.
Evet.
Müsait bir yere kadar. Zorlu yollardan sonra Patara'ya geldik. Patara'nın tam otoparkın o yeşillik park alandayız. Burada çadır kurmak serbest. Ben iki bin yirmi yılında geldiğimde izin verilmiyordu pandemiden dolayı. Burada tulum üstünde uyumuştum. Bir şekilde buraya gelmeyi başardık ve hakikaten bundan sonra sanırım keyif yapacağız. Yarın burada olacağız. Ee, muhtemelen yolu noktaladık şimdilik. Ve bundan ileriye gitmeyeceğiz. Yarın burada keyif yapacağız ve ondan sonra herkes evlerine dağılacak. Yarın güzel bir dinlenmeyi hak ettik. Çadırları kurduk ve birazdan etrafı dolaşıp etrafta ne yiyecek var? Karnımız aç çünkü. Bir şeyler yiyeceğiz. Şu arkadaşlar çalışıyor. Şu arkadaşlar arabadan niye ses çıkmıyor? Ne yapıyorlar?
Hiç bilmiyoruz.
Birisi de buraya içkilerini bırakmış. Keşke kapalı bıraksaydı.
Zorlu yollarda parçalanan ayakkabı, düz yolda parçalanan terlik.
Evet, terlik aslında.
Çakma bir ürün olunca sonuç böyle oluyor.
Tepelerde kurtlarla cebelleştik. Ciddi misin? Çakallarla boğuştuk.
Y- yılan bile gördük. Yılan videosu var.
Yılan, yılan sarıldı böyle yemini yerken.
Evet, yılanın videosu var.
Yemin ederim.
Evet.
Allah çarpsın diye.
Hayda, aha.
Ya kıvrılmış hayvan.
Aç bakayım. Ben yılan görmek istiyordum.
Atsana WhatsApp. Bak WhatsApp'tan at.
Yok ya. Yok ya.
Tamam, atayım.
Yemin et at WhatsApp'tan. Yemin ettim.
Ha, atıyorum.
Bana da at, bana da at, ben de istiyorum.
Ben sana atacağım şimdi, dur.
Tamam.
Ya ben...
Yılan sarılmış böyle yemini yerken.
Dağlarda akrabalarımı görmüşsünüz ya.
Biraz. Evet. Muhabbet ettik, sohbet ettik. Hal hatır sorduk. Dedi, ben şimdi yemek yiyorum şimdi dedi. Rahatsız etmeyin beni, tamam mı dedi.
Yılan büyük müydü?
Git. Küçüktü. Fazla büyük değil.
Ama gayet iş üstünde yakalandı. Böceğin yarısı ağzındaydı.
Ahmetciğim, siz çadırları kurdunuz mu?
Ben şey Serkan'la yatacağım.
Ee, diğerleri?
Hayırdır son gece Serkan'la falan.
Hani yılan ya? Yok yılan lan.
Valla çadır ben kendim kurmadığım için otomatikman onlar kendi kuracak.
Göreceksin, yakından bak. Yaklaşıyorum.
Ha, onlar çadırda kalacak.
Şinasi, Şinasi mi şey yapacaksın? Şinasi mi kıracaksın? Misafiri mi çadır, çadırda mı yatıracaksın? Yerde mi yatıracaksın?
<laughs>
Ha?
Bravo Ahmet. Savun böyle, hakkını ara.
Hiçbir iş yapmadı. Arabada da uyudular ya. Arabadan kovdular. Hem aşağıda arabayla indiler.
Hadi. Ahmet sen bu tufalara nasıl geliyorsun? Burnun yanmış bu arada.
Yanar. Yanar. Hep bunlar yüzünden.
<laughs> Dış mihraklar.
Dış mihraklar bunlar ya.
Dış mihraklar hep senin üstüne oynuyor. Ahmet yapma. Ama kum tepelerinde havaya atlarken iyiydi. Fotoğrafını gördüm.
Atladık. Atladık.
Ahmet yukarıda yatmayacak.
Niye Ahmet'e izin istiyor?
Benim çadırımı kurması lazım. Kurmazsa olmaz. Bana ne?
Kuracağız ya, çadırları kuracağız ya.
Ben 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 ne dedim?
Hayır, o kuracak.
Biz dedim aşağı inelim, çadırları kuralım, siz yürüyerek gelin dedim. Biz iki buçuk kilometre yol yürüdük.
Bana ne?
Biz sakatız. Bizim ayağımız hasta.
La ayağımın altını gördü çocuk.
Benim de ayağımın altı var.
Delindi la. Vara gidelim. Abi bak.
Serkan nasıl yapacağız?
Abi ayağıma baksana. Siyah döndü siyah.
Bakalım. İnceleyelim abi, kaldır. Arka düşmezsen.
Oha.
Bak diğerini de
Ne olmuş ha?
Yuh.
göstereyim. Diğerini.
O ne lan hakikaten?
Yürümekten mi?
Sen kimsin?
Siz haklısınız.
Sen kimsin fakir?
Sen...
Sen kimsin ya? Oha bu ne oğlum?
Çürüdü.
Bize ne?
Allah Allah, ben kanıtladım.
Çocuk çürümüş.
Bize ne? Bize ne?
Çocuk çocuk dibinden çürümeye başlamış ya.
Umurumda mı?
Valla benim ayağım görsen ağlarsın.
Benim yaralarımı çek.
Onunla kıyaslanamaz.
Gel benim yaralarımı çek. Bak şu morlu.
Çizikler.
Mor, çizik. Yara bere.
Tamam hadi.
Şurada da morluk var.
Ahmet Ahmet kazanır.
Hadi gel yemeğe gidelim.
Hayır ben benim ayağımın altı nasıl
Çok üşüyorum.
Ha?
toplamış?
Ahmet'in ki çürümüş çürümüş.
Ha.
O boyamış ya.
<laughs>
Hmm.
Hadi hadi.
Olay yaşadık.
Vallahi mı? Burada mı yaşadın sen?
Tamam yemeğe gidelim.
Hangi olayı?
Lan ne soğuk.
Ya biz buraya geldik, çadır attık.
Manyak. Soğuk mu?
Arabayla burada gece dönmeye başladılar Tofaş'ta.
Burada da
Ne?
Ondan sonra geldiler arabayla hızlı önümüzde durdular böyle, hayırdır
Ya şu ekmek nerede sandviç ekmeği?
Serkan'a sor bak. Serkan'a verdim ben.
hayırdır bize diklendiler.
bayram ya, gelmezler büyük ihtimal.
Serkan!
İnşallah gelmezler. Zaten buralı, buranın değilmiş
Serkan!
Ha, başka yerden gelmişler.
şeyine.
Onlar gelmez.
Kalkan gençleriymiş.
Baş.
Ha şu şu bak şu.
Şeyin, kınık kınık.
Sandviç.
Kınık.
Kınık pis yer, kınık.
Şu var ya. Yok lan.
Pis yer. Hadi biraz şey yapalım da yemek işine bakalım.
Serkan sen ne yaptın? Sana verdim sandviçi.
Duruyor.
İlkeni.
Şöyle Patara'yı çekelim. Ama burası bayağı yoğun ha. Kafe galiba.